Aa, bak, al, al.
Hı, tamam.
Kendime abur cubur alacağım.
Ne alacağım?
Abur cubur. Bu yumurtalar varmış.
Hı.
Ha.
Yumurta.
Yaşasın. Yaşasın. Oha. Yüksek. Bundan da yiyelim.
Bakayım. Bana ver onları.
Bak.
Aa, çok güzel. Çınar. Şey, Çınar'ın bezi yok ya, şu nasıl mesela?
Ver vereyim daha. Hop.
Ondan bir tane alalım.
Bundan var. Hatta şundan alayım. Çok güzel. Güzel. Ama şunu tutsana. Şunu yere koyayım bir. Şu evet çok güzelmiş. Nerede ha? Çok güzel. Karar vermiyorum hangisini seçeceğim ya.
Çınar, jelibon alma.
Alacağım.
Karar veremiyorum diyor.
Çok istiyorum. Bak şunu.
Tamam, onu da ver bana.
Yaşasın.
Yeter o kadar.
Ana ben sadece oyuncaklara bakacağım.
Sadece bakıyorsun, almıyoruz.
Tamam, zaten almayacağım ki.
Aa, onları yere niye koydun? Ver bana. Bana ver. Yere konmaz.
Ah.
Hı.
Ah şunu da. Oo, çok güzelmiş. Buna bakabilir miyim diyeyim anne?
Aa, tamam, bakabilirsin.
Oha.
Neymiş o?
Bu da böyle oyuncak.
Ne o?
Ne yapacağım?
He. Oyuncak. Dinozor da var Çınar.
Marş tuyak da var.
Bak. Ne? Marş durak mı?
He bak marş tuyak.
O neydi?
Ay şu da ısı oyuncak bir.
Bilmiyorum ki.
Ya ısı oyuncak.
Şu neymiş? Dinozor.
Aa, bir şey buldum.
Dinozor var.
Bak.
Bardak bu anneciğim.
Şu da çok güzel.
Hı.
Plastik plastik.
Evet. Onlar sana yaramaz.
Aa, anne çok güzeldi.
Aa, Niloya.
Evet bak bu da var.
Hı. Köpük var ama senin, geri tak annem.
Sonra gelince ayarız.
Aynen.
Akşama doğru gelince ayarız.
Hı. Öyle yapalım.
Ben şimdi oyuncaklara bakmaya gidiyorum.
Hı.
Oyuncaklar birbirinden çok güzel. Aa, şu tüyaklaya bakabilir miyim?
Birbirinden. Aa, traktör bakabilirsin. Çok güzel.
Aa bak şunda benim var.
Evet, var ondan.
Uzakmış kız.
Aynen.
Anne bunu da gelince ayarız.
Hı, aynen gelince alırız.
Çok güzelmiş. Bak burası açıyor.
Gerçekten çok güzelmiş.
Bak. Çok güzel.
Hı, traktör. Çok güzelmiş.
Oha.
Şunlar neymiş Çınar?
Ne? Göster bakayım. Bunda hapçı.
Ne onun adı?
Anne çok güzelmiş şu ya.
Ondan da var senin bebeğin. Var ondan.
Ama şundan da evet, kocaman tır.
Tır tır. Ha, var. Evet. Ondan da var.
Yani çok güzelmiş. Şuna bakabilir miyim?
Bakabilirsin. Ama çekme öyle kırılır.
Yok, kırmaz. Ana çok güzelmiş.
Şunlara da bakalım gel.
Ana baksana çok güzelmiş bu arada.
Evet, araba.
Bak motor da var. Bak polis.
Hmm.
Şöyle polis. Polis.
Polis, polis arabası.
Evet, polis arabası.
Ora hep araba. Bak işte bundan senin var evde.
Evet, ver bakayım.
Var var. Dur bakayım vereyim. Hı.
Evet, işte bunda biraz var.
Var ondan senin.
Evet. Bak kargo arabası bu.
Hı, kargo araba. Ne arabası?
Kargo arabası.
Kargo.
Evet abi.
Bu kırmızı da ay ay ay. Bu kırmızıdan da var.
Hangi?
Aa, kırmızı araba.
Ne? Bundan da var zaten.
Hı, var ondan da var.
Bundan yok bizim.
Bura hep arabaymış Çınar.
Şu oyuncaklara bakayım.
Küçük küçük.
Oha çok güzelmiş.
Hmm.
Ah anne. Aa, anne onu akşam gelince tamam mı?
Olur.
Bu çok güzel. Anne ben almıyorum bundan da.
Evet evet.
Sadece bakıyorum.
Heh, sadece bakıyor, almıyor.
Bakacağım ben.
Çınar bugün akıllı.
Zaten hep oyuncak, hep oyuncak.
Hı. Ev hep oyuncak zaten. Hı.
Yapacağım.
Ne yapacak Çınar?
Bunu yapacağım kötü.
He. Çınar ne yapacak onları?
Oha kaç yüz ne kadar güzelmiş.
Ne?
Bak 1 milyon payı.
Ha,
Evet payı bundan alamayız. Anne ucuz soyan var mı? Akşam gelince ayarız. Ucuz var mı biraz ucuz?
olur bakarız.
Şunların arabaları da Bakayım. Anne şunu versene.
O ne?
Şunu. Şu.
Şu mu? Bunu mu istiyorsun? Hangisini?
Şunu.
Şu mu?
Korku arabasının üstteki var. Evet o.
Bu.
O. Bu ısırıymış.
Hı, bilmiyorum ki.
Çok güzel anne, çok güzel maşallah.
Hı, siyah.
Araba benim.
Ay tak geri oraya.
Şuraya koyayım.
Sade. Koy oraya, bir şey olmaz. Ablalar takar.
Abi bir daha çok bakacağım.
Hı.
Çok daha çok güzelmiş.
Traktör evet çok güzel.
Güzelmiş. Çok güzel.
Traktör çok güzelmiş.
Bak burası da açıyor.
Hı. Evet.
Güzel.
Çok güzel.
Kapısı açılan araba var mı anne burada?
Bilmiyorum ki. Kapısı açılan.
Ha.
Bakacağız. Bak bundan da var senin içine.
Ha var.
Hı.
Tabii ki de var.
Kapısı açılan bilmiyorum.
Ay şunu verse iş makinede. Çok güzel bir şey iş makinesi. Bunu da yayayım tamam mı? Bu erkek oyuncağı.
Olur olur. Olur.
Anne bak bir ton şey. Aa kepçe falan da. Aa dudağı var.
Hı hı.
Bir de kamyonet var. Oha çok güzelmiş.
Evet.
Anne.
Hı.
Baka baka seçiyoruz. Aa,
Baka bak.
şu motorda Barbie'yi verse.
Hangisini?
Şuradaki motorda Barbie.
Hangisi? Göremedim.
Motorda Barbie var işte onu.
Ha şu.
Bakacağım.
Barbie.
Evet. Aynen.
Ha, Barbie ile ne yapacaksın? Bundan.
Bakacağım.
Ay. Tövbe estağfurullah.
Bak çok güzelmiş. Oha. Yapacağım bu erkek oyuncağı değil ki. Ah şunu ya. Annem nereye gitti ki? Annemin yanına gideriz biraz sonra. Aa, çok güzelmiş oyuncaklar ya.
Hı.
Şöyle biraz öte yola gideyim. Çok güzel. Hepsi birbirinden daha güzel. <gasps> Çok güzel bak. Çok güzel gördün mü?
Gördüm anne.
Bunların hepsi erkek oyuncağı. Bunlar kız için.
Hı.
Bu Maştura. Açıyor mu? Yok açmıyor. Kapısı açan araba var mıymış? Bakın. Bu da açmıyor. Ya hangisi açıyor ya? Ben karar vermedim ki. Aa dinozor da var.
Hı. Evet, dinozorlar var.
Bak bundan sen yutar. Ay mam. <laughs> Bundan sen yutar. Yutar sen.
Evet.
Anne Şurada küstüğü görüyor musun?
Hı.
Üstteki oyuncağı.
He.
Çok güzelmiş. Çok beğendim.
Evet, evet. Ona uzanamayız.
Uzanamayız. Bak ta nerede.
Hı. Uzak.
Ama bakayım. Güzelmiş. Evet, çok güzelmiş. Neyse bu. Oyuncak. Güzelmiş oyuncaklar. Biraz daha bakayım mı anne?
Bakalım.
Çok güzelmiş ya arabada. Güzelmiş ya. Oha. Oha sana. Oha. Bundan bizde var hamur.
Hı.
Bizde var hamur.
Var onda.
Anne bir daha bakabilir miyim traktörü?
Bakabilirsin.
Ana çok güzelmiş traktör değil mi?
Evet, evet. 200 260 liraymış.
Hangi ne?
O traktör.
Ayak mı?
260.
Ama ayak mı ayak mı?
Almayalım.
Ya.
Bir geldiğimizde alalım. Olur mu?
Bir tane ayağım ya.
He he, koy da tamam.
Şimdi ayağım.
Tamam koy. Alalım koy.
İstiyorum.
Ver onu bana. Ver onu bana.
Oh.
Hı, tamam. Şimdi başka şeylere bak.
Ay yaşasın. Ayıyor mu bunu? Ayak mı?
Tamam anneciğim, başka şeylere bakalım.
Bu sefer de yeter bu kadar. Hadi gidelim.
Yeter. Hadi gel gidelim.
O oyuncak da bir sefer olsun.
Yürü. Tavayı soralım. Hadi bir tavayı. Kapatıyorum artık. Bitti mi?
Bitti. Annem buna kızıyor.
Bunu götür yerine koy.
Annem buna kızıyor.
Aynen.
Kızıyor.
Hı. Hadi gel gidelim.
Bitti.
Bunları al. Şeye gidelim.
Şimdi
Ödeyelim. Ödeyelim onları.
evet, bunu diyelim. Çok güzel değil mi oyuncaklar?
Hı.
Birbirinden daha güzel. Annem de. Anne bundan ayayım mı? Çok güzel. Ha? Ayayım ya. Ayayım ya.
Tamam ver bana.
Bu sefer kayayım.
Sor. Tamam. Neymiş bu?
Öyle saçma saçma bir şey.
Şeker mi bu ne? Oğlum. Al şunu.
Ben bunu alsana.
Hayır.
Ya.
Hadi gel ödüyoruz.
Baba düdüklü şeker mi aldın sana?
Evet. Düdüklü şeker aldım. Hadi gel.
Onu neden böyle
Gel gidiyoruz. Gel gidiyoruz. Gel bebeğim.
Sen bana kıyamadın mı?
Evet. Hmm. Ay.
Ay.
Kalk hop ettin.
As.
Acıdı mı bir yere?
Ay düştü. Arabam bakacağım seviyormuş. Arabam. Arabam bakacağım seviyorum. Arabam bakacağım seviyorum. Ya bak.
Hı.
Bırak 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 gibi sürüyorum arabayı.
Hı. Çınar. Çınar. Görüşürüz bay bay arkadaşlar de.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bana abone olun de.
Ana,
Çınar. Çınar.
bana yapıyoruz.
Hah, bana abone olun de.
Anne hadi gidiyoruz.
Hı.
Gidiyoruz.